İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.